Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsimine uygun dut reçeli yapacağım. Bahçemizden topladığımız dutları güzelce yıkıyoruz. bir kilo duta bir bardak toz şeker olacak şekilde koyuyoruz. Ve ardından iki bardak şekere bir bardak su olacak şekilde suyumuzu da koyduktan sonra karıştırıyoruz. Ve ocakta kaynamaya bırakıyoruz. Kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Ve kıvamı tam da bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi dut reçelimiz hazır. Şimdi kavanozlarımıza dolduruyoruz. Doldurduğumuz kavanozları tek tek kapaklarını kapatıyoruz. Ardından ters çeviriyoruz. Ve dut reçellerimiz hazır. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.